Doruk.
Ne Doruk?
Doruk Güngör.
Ne Doruk?
Nasıl ya?
Kimin oğlusun?
Babamı. Yani Selçuk'un. Selçuk'un.
Öteki?
Serpil.
Ne?
İslam Nağlı.
Ha. Bugün ayın kaçıydı? Dur bakayım. on Mayıs Anneler Günü bugün. iki bin yirmi günlerden pazar. Sokağa çıkma yasağı var yine. Karantinadayız. Koronavirüsten dolayı. Oğlumla top oynuyoruz. Bu top. Bu da ben. Depmece oynuyoruz. Depiyorum. Dep. Aha.
İyiydi.
Gel yanıma gel. Nerede?
Nerede? Gördüm, tamam, şurada şurada şurada.
Hani?
Lastiğin arkasında.
Hah tamam gördüm.
Gel.
Akşam saat şu anda e, dokuz buçuk iftardan sonra kaçak göçek oynuyoruz. Al.
Oo.
Vay. Dep. Dep. Al da gel.
Tamam tamam. Size İngilizce bir şey diyeceğim.
De.
Bu bak bu.
O ne demek?
Ben de bilmiyorum. Onu kol söyler diyorsa.
Really mi? Really?
Ben de bilmiyorum. Evet.
Dep.
Durun. Geliyorum.
Nasıl deptin öyle lan?
E ne yapayım? Sen ayağım yamuk değdi.
Çok dep çok.
Dur. Ya ayağım yamuk değdi. Ha?
Dep. Eline sağlık.
Oh. Girmedim ay.
Ha gördüm dur.
Baba.
Ha.
Hayata bu şu duvar
Top orada kalırdı, bir daha da bırakır eve çıkardık.
Ben oraya tırmanmaz mıydım?
Nasıl tırmanacaksın?
Zürafa.
Yo.
Neden?
Çünkü sen zürafa değilsin.
Hayır, biz iki de zürafa olduk.
Yine olmazdı.
Çok mu yüksek olurdu?
Evet.
Ne zaman olabilirdi? Hiçbir zaman mı? Girdi mi?
Al da gel.
Nerede?
Bilmiyorum ki, göremiyorum ben topu.
E orada.
Ha al da gel o zaman.
Elimde mi?
Ayağınla.
Bak yamuk mu gitti?
Evet, falso verdim topa. Depemedin sen.
Bak girdi girdi. Tamam gördüm.
Alabiliyor musun?
Çıktı çıktı çıktı.
Tamam.
İyi. Bak.
Aha.
Bak videoyu kapatabilir misin artık?
Neyi?
İş video.
Gel yanıma.
Geldim.
Sese gelin diyeceğiz. Dur bir, bir, iki, üç. Sese gelin.
Sese gelin. Kapat.